Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Profesör Doktor Tarık Oğuzlu, İstanbul Aydın Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanıyım. Hepinizi önümüzdeki eğitim yılında aramızda görmeyi dört gözle bekliyoruz. Biz fakültemiz bünyesinde 10 tane farklı bölümle sizlerin hizmetinizdeyiz. Tarih bölümümüz var, Türk Dili ve Edebiyatı bölümümüz var, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümümüz var. Mütercim tercümanlıklar adı altında Rusça, İngilizce ve Arapça mütercim tercümanlık bölümlerimiz var. Psikoloji bölümümüzün İngilizcesi açıldı bu sene. Moleküler biyoloji ve genetik bölümü bizlere katıldı. Genç uzman akademik kadrosuyla sizlere kaliteli ve çağdaş bir eğitim vermeyi hedefliyoruz. Üniversitemizde geçireceğiniz 4 seneki zaman dilimi çerçevesinde Erasmus gibi değişim programları üzerinden Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki kurumlarda, üniversitelerde en az 6 ay olmak üzere eğitim alabilirsiniz. Bu size hem akademik anlamda hem de sosyal anlamda çok fazla katkı yapacak olan bir süreç. Mutlaka istifade etmenizi tavsiye ederim eğer bizleri seçerseniz. Bunun dışında yine kazandığınız ve kayıt yaptırdığınız bölümün dışında farklı bölümlerde de okuyabilirsiniz. Çift anadal programlarımız var, yan dal programlarımız var. Sizleri aramızda göreceğimiz için son derece heyecanlı ve mutluyuz. Hepinize sonsuz başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.